İlk röportajını veren bu güzel kızımız.
Tamamladık.
<laughs> Ve ben de ilk yönetmen tecrübemle yardımcı olmaya çalıştım. Umarım güzel olmuştur.
Başardık.
Başardık mı?
Yes, başardık.
Çok heyecanlıyız. Nuri Bilge Ceylan bunu izlesin, bak görsün bizi.
Evet.
Şimdi gelin bu kararı veren kadınların neden dövüş salonuna yöneldiğini bir de ondan dinleyelim.
Bir daha söyle.
Yoksa spor.
Dik dik.
Tamam, öyle dik duracağım da şimdi şey söyler. Ha.
Tamam. O bak vücut dilin bile sesine yansıyacak.
Tamam. Tamam. Evet.
Hadi söyle.
<laughs> Tamam. Spor yapmak için mi yoksa hayatta kalabilmek için mi?
Spor değil, dövüş, dövüş.
Ne dedin? Dövüş dedin.
Dövüş. Spor dedin.
Ha, tamam.
Tamam, başla.
<laughs> Sizce bir kadın neden dövüş salonuna gider? Spor yapmak için mi yoksa hayatta kalmak için mi? Tane tane söyleyeceğim. Bir de, bir de, tamam. Evet.
Bir değil, bir D, bir D.
Bir daha söyle. Dilin sürçmesin.
Bir de.
Aç şu ağzını.
Tamam. Sizce bir kadın neden dövüş salonuna gider? Bu kararı gelin. <laughs> Şimdi demedim, ondan durdum. <laughs> Tekrar, evet.
Yüksek sesle söyle, kendin duy ama bak.
Tamam. Tamam.
Kendin söylediğini duyarsan daha akılda kalır.
Tamam. <clears throat> Sizce bir kadın neden dövüş salonuna gider? Bir de ondan dinleyelim.
Diyeceğiz.
Ve sana bakacağım.
Hazır. Motor.